Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Pamukova Ziraat Odamızın Pamukova Ziraat Odası Şubat 2021 tarihli meclis toplantısında son günlerde gübre ve kimyasal ilaçlara yapılan zamlar ve üretim sorunları görüşüldü. Bazı kararlar alındı. Bununla ilgili basına açıklama yapmam gereğini duyduk. Ülke ekonomisinde olduğu gibi insan yaşamının olmazsa olmazı tarım sektörü son günlerdeki girdilere yapılan zamlarla çaresizlik içinde. Geçen yıl Ocak ayında 1765 TL olan üre gübresinin tonu bu yıl Ocak ayında %70 zamlanarak 3000 TL olmuştur. Aynı şekilde kimyasal tarım ilaçları da dolara endeksli denilerek %25 ila %60 arasında zamlanarak üreticinin gübre ve ilaç kullanımını imkansız hale getirilmiştir. Dolardaki artış durup inişe geçtiği halde maalesef gübre ve ilaçlara yapılan zamlarda herhangi bir değişiklik yoktur. Çiftçilerimizin traktöründe kullandığı mazotun deniz araçlarına uygulanan indirimli fiyat uygulamasına geçilmesi zorunlu hale gelmiştir. Yatların kullandığı mazot indirimli satılırken 83 milyon nüfuslu ülke insanını besleyen, aynı zamanda ihraç ürünleriyle ülkemize döviz kazandırmak için çalışan çiftçilerimizin üretimde kullandığı mazotun pahalı satılmasını doğru bulmuyoruz. Bu arada milletvekillerimizin gayretini bekliyoruz. Ayrıca Sakarya'nın Tarım ve Orman Bakanlığı tarımsal ve kırsal kalkınma destekleri ödenecek olan 42 yıl il arasında Sakarya'nın bulunmaması Sakarya ilimize yapılan bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Çiftçilerimizin desteklenmesi ülke ekonomisini yakından ilgilendirmektedir. Üreticiden alınan buğdayın tonu 1650 TL olup ithal edilerek alınan buğdayın tonu 2650 TL'dir. Bu şartlar altında dahi ısrarla üretim yapan çiftçilerimizin bankalara ve tarım kredi kooperatiflerine olan borç batağının içindedir. Birçok çiftçimiz Ziraat Bankası'ndan kredi alamadığı için özel bankalardan kredi kullanmak zorunda kalmakta. Ve maddi sıkıntıda olması yetmiyormuş gibi bir de yüksek faizli kredi ödemek zorunda kalmaktadır. Tarım kredi kooperatiflerinin faaliyetlerine yeni bir düzenleme getirilmelidir. Tarım kredi kooperatiflerinin sattığı tarım girdileri sanki piyasa fiyatlarından düşük satıyormuş gibi düşünülür. Oysa ki çiftçinin yüksek faiz ile satın aldığı vadeli borçlarını ödeyemez duruma getirmektedir.
Pandemi sürecinde sağlık çalışanlarımız nasıl ki insanlarımızı yaşatmak için var gücüyle gece gündüz demeden çaba gösteriyorlar ise çiftçilerimiz de insanlarımızın yaşamını sürdürebilmesi için gerekli gıda ihtiyaçlarını üretme gayret ve çaba içerisinde olup seslerine kulak verilmeli ve sorunlarına çözüm üretilmelidir. Pandemi sürecinde esnafımıza ve sanayicilerimize verilen maddi desteğin çiftçilerimize verilmemesi, bu destekten çiftçilerimizin mahrum bırakılması haksızlık olduğunu düşünmekteyiz. Ayrıca sulamada kullanılan sulama suyunun sulama birliklerince maliyetlerinin yüksek oluşunu bahane edilerek yüksek fiyatlarla üreticiye yansıtılması çiftçilerimizi sulama yapmaktan cayma durumuna getirmiştir. Güncel bilgilere göre birçok üreticimiz sulama birliğine olan borcunu ödeme imkanı bulamadığı için icralık durumdadır. İlçemizde 30'un üzerinde sebze ve meyve yetiştirilmektedir. Fakat gübre ve mazot desteği dışında havza bazlı destekler içerisinde bu sebze ve meyvelerimizin hiçbirinin bulunmamasına yetkililerin dikkatini çekmek istiyoruz. Hiç değilse 2 adet meyve, 2 adet sebze olmak üzere havza bazlı destek verilmesini ve bu destekten de üreticimizin faydalanarak üretimini maksimum seviyeye çıkartarak tonajlı üretim yapılması sağlanmalıdır. Bölgemizin can damarı niteliğindeki Ahiler Barajı meselemiz bulunmaktadır. Birçok etüt çalışması tamamlanmış olmasına rağmen 10 yıldır halen ihalesinin yapılmaması olumlu düşünmemize engel olmaktadır. Ahiler Barajı faaliyete geçtiğinde 80 bin dönümün üzerindeki arazinin kapalı sistem, cazibe sulama sistemi ile hizmet vereceğinden üreticilerimizi elektrik ve mazot gibi harcama kalemlerinden kurtaracak olmasıdır. Ayrıca Akçay Barajı gibi bu sistem konutlarda içme suyu olarak da kullanılabilecektir. 40 yıldır sulamada kullanılan beton kanalların özelliğini yitirip akan su toprak zeminden aktığı için suyun yarısını toprağın emmesi sonucu birçok arazi sahibi suyun yetmediğinden şikayetçi olmaktadır. Çok teşekkür ederim.